Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çantamıza ne koymuşuz? Bayrama hazırlandım ben önceden. Hemen açalım. Bir adet ben kendi koleksiyonumu yaptım. Telefon koleksiyonu, iPhone bu arada. Ama kılıf. Bir de bu var. Simli tarak. Simli. Görüyor musunuz? Simli olduğunu. Simli. Böyle simli. Şimdi tokalarımı buraya koydum. Ayrı ayrı koydum. Sığmadığı için öbürlerini de koydum. <coughs> Tokam düştü. Niye düştü acaba? Bir adet kurabiyemiz. Bir tane koydum sadece. Bir tane olduğu için annem bir tanesini aldı. Bir adet bundan takarım belki. Tokalarımı da getirdim. Bir adet tarak. Acıtmıyor bu benim tarağımı. Bu tarak acıtmıyor beni. Ay, hep şey olmuş ipli. Niye acaba? Hep ip dolanmış. Ama her neyse deyip geçelim. Sıra ortasına bakmaya geldi. Bir adet altınım. Gerçek altın değil bu arada. Bu da zaten çocuklarınki gerçek altın olmaz. Bir de bu. Bir de bir adet bundan. Binler. Oho, bir sürü var. Bir tane de ay yaşıyor. Bunu bana Ayşegül arkadaşım verdi. Son harfimi yazmış. <laughs> Bir tane daha var. Onun o takının beyazı. Benim bayram hazırlıklarım böyle. Acaba sizinki nasıldır? Bay bay.